Merhaba, ben Sami Tekcan. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel, keyifli, kısa bir video olacak ve bilgileneceğinizi düşünüyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Fakat güzel tavsiyelerde bulunacağım sizlere. Biliyorsunuz bugün altında yükseliş gördük. Dolar T L'de ise altı seksen altı seksen beşler yerine şu anda altı seksen dörtlerdeyiz. Ve gram altın yatırımcısı bundan dolayı etkilendi diyebiliriz küçük çaplı. Aslında gram altın şu anda olması gereken seviye dört yüz altı dört yüz yedi lira seviyeleriydi. Bugün altından ve dolardan bahsederken yanında gümüşten de bahsedeceğim. Lütfen videoyu dikkatli bir şekilde izleyip ve dinleyin. Güzel şeylerden bahsedeceğim. İlerisi için daha karlı neler yapabilirsiniz, nasıl değişiklikler yapabilirsiniz ve çok fazla soru geliyor. Altındayım, bir kısım gümüşe geçmek istiyorum, nerelerden alabilirim diye. Bunları biraz cevaplayacağım size. Öncelikle dolar T L. Dolar T L'de gelen haberlerle birlikte şu anda ip gibi, ölü adamın grafiği gibi bir grafik var. Ve muhtemelen ben bunu her gün size söylemeye devam edeceğim. Yaz sonuna kadar dolar T L'de ciddi bir hareket olamayacak. Nokta. Yani yaz sonuna kadar, Eylül'e kadar, belki de hatta Ekim'e kadar dolar T L'de bu şekilde sabit kur rejimi gibi bir hareket görmeye devam edebiliriz. Ya olur mu? Bu kadar dış borç var, dolar borcumuz var. Çevirmemiz gereken, işte Ağustos'ta da patlayabilir. Ağustos'ta yükselmesini bekliyorum, uçmasını bekliyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Sürekli olarak her hafta ama her hafta yeni bir haberle dolar T L paritesi bir şekilde aynı kalmaya devam ediyor. Gerek yurt içi, gerek yurt dışı, gerek yerel, gerek global anlamda gelen haberlerle de birlikte dolar T L'de zikzaklı ama çok az oynak bir kur olarak devam etmeye sürdürüyor. Biliyorsunuz yeni vergilerle de birlikte insanlar dolar almaktan çekiniyorlar ki son zamanlarda yakın bir arkadaşım kendisi birikimini dolara çevirmek istedi ve ödediği vergiden kaynaklı ne kadar muzdarip olduğunu dün gece benimle birlikte paylaştı yemek masasında. Ve ciddi anlamda size bunlardan ne-, neden bahsediyorum? Paritedeki hareketlerin azaldığından bahsediyorum. Dolar T L'de benim yaz sonuna kadar ciddi bir fiyatlanma beklentim yok. Ne aşağı tarafa doğru şu anda gelen haberlerle birlikte bunu söylüyorum, ne de yukarı tarafta şu an için altı doksanı geçmesini de beklemiyorum ya da altı seksenin altında bir hareket görmemizi de beklemiyorum. E, beş altı kuruşluk hareketlerin de yorumlamasına, analiz yapmasına gerek yok. Yani bu paritede şu anda risk almanıza gerek duyacak bir durum yok diye düşünüyorum.
Gümüş tarafını konuşmak istiyorum. Gümüş tarafında söylediklerimiz oldu. on yedi dolarlardan itibaren gümüş tarafının on dokuz elli ve yirmi dolara gideceğinden bahsediyorduk. Kanalın eski takipçileri gümüş videolarımı biliyorlardır, izlemişlerdir. Eğer ilk defa izliyorsanız ben Sami Tekcan, kanalımda gümüş ve altınla ilgili çokça konuştum. Altın gümüş rasyosundan bahsettim. Bu videoda biraz öyle bir video olacak ve on yedi dolarlardayken yirmi dolara gide-, gideceğinden bahsediyordum. Nitekim şu anda neredeyse yirmi bir dolardayız ve buralardan biraz kar satışı gelmesi muhtemeldir diye düşünüyorum. Altın ve gümüşle ilgili şunu söyleyeceğim. Altın artık hareketlerinde daha yavaş ilerlediğinden bahsediyordum. Her videoda bahsediyorum. Ve bana gelen sorularda en fazla gümüşe geçebilir miyim? Altının bir kısmını gümüşte tutsam daha mı mantıklı olur? Kısa ve öz cevap vereceğim. Amacım videoyu uzatmak değil. Altının bir kısmını gümüşe çevirmenizde fayda olacağını düşünüyorum. Fakat uzun vade elinizde tutacaksanız lütfen cümlemin tamamını iyi dinleyin. Eğer uzun vadeli bir yatırımcıysanız en az bir buçuk yıl bekleyebilecekseniz, minimum bir yıl, bir buçuk yıl beklemek şartıyla gümüşte yatırım yapmanız altına oranla şu anda daha avantajlı. Peki neden? Bize nedenlerini söyle. Bütün dünyada altın ve gümüşün fiyatı biliyorsunuz onsla ve dolarla belirlenir. İkisinin de ons fiyatını açıyorum ben size. Ve bütün dünya artık şunun farkında, aralarındaki fiyat makası daha önce hiç olmadığı kadar şu anda yüksek ve açık. Bundan kaynaklı altın mı, gümüş mü yatırım amaçlı diye sorduğunuzda benim gönlüm şu anda yüzde yetmiş yüzde seksen gümüşten yana. Fakat tabii ki de buralardan bir kar satışı gelmesini bekleyin. Çok aceleci davranmayın ve lütfen bütün paranızı tek bir emtia ya da yatırım aracına yönlendirmeyin diyorum. Kısaca bir petrolden de bahsedelim. Petrolde sürekli olarak yükselişleri satış fırsatı olarak değerlendirmiştik ki sonraki en son yaptığım videoda petrolle ilgili artık bu kadarı yeterli. Daha fazla satışta ısrarcı olmayın çünkü global ticaret açıldı ve daha da açılmaya devam ediyor demiştim ki defalarca bize satış fırsatı veren bir petrol fiyatları vardı. Şu anda artık global ticaret toparlanmış vaziyette. Eskisi kadar A B D-Çin ticaret savaşı gerilimi aralarında bulunmuyor. Bundan kaynaklı petrol fiyatlarında Brent petrolde kademeli olarak elli dolar ve elli beş doları göreceğiz. Fakat kısa vadede benim Brent petrolde beklentim altmış doların üstüne çıkamaması. Tekrarlıyorum. Önümüzdeki altı yedi ay içerisinde ben Brent petrolde altmış doları görebileceğini düşünmüyorum. Bunun da temel sebebi henüz bütün dünya bu kadar üretime hazır değil ve bütün dünya çalışmaya bu kadar hazır değil eski sistemde olduğu kadar.
Sınırlı bir çalışma düzeni var. Normale geçiş var evet ama yavaş yavaş bir normale geçiş var. Bunun da petrol fiyatlarına etkisini önümüzdeki günlerde daha ciddi bir şekilde göreceğimizi düşünüyorum. Euro T L, Euro'yu da çok fazla konuşmuyorum diye çok fazla tepki alıyorum. Euro T L tarafında da yedi seksen beş yedi seksen altı taraflarındayız. Bu daha serbest bir parite. Dolar T L'ye kıyasla bir tık daha serbest olduğundan bahsedebiliriz. Ama nitekim senaryo ne yazık ki aynı. Bilmiyorum şu anda sinirlenenler oluyor mu Euro yatırımcıları. Fakat senaryo burada da şöyle aynı. Yaz sonuna kadar Euro T L'de çok büyük bir yükseliş hareketi beklemiyorum. Eylül ve Eylül sonu gibi turizmdeki bu negatif gelişmeler biliyorsunuz, yani turizmde yüzde doksan doksan beşini kaybettik ve bu yazın yüzde doksan beş gelirleri, o yurt dışı gelirleri olmayacak. E tabii ki de Eylül sonunda da dolar tarafında da Euro tarafında da mantıklı konuşmak gerekirse ciddi yükselişleri beklemek en gerçekçi hareket olacaktır. Tabii ki de biz isteriz ki ülkemizin ekonomisi iyi olsun ama rasyonel düşünecek ve rasyonel yorumlayacak olursak da yaz sonunda Euro, Euro T L paritesinin de ciddi anlamda yukarı yönlü hareket edeceğinden bahsedebiliriz diyelim. Ve ben Sami Tekcan. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu şekilde kısa, öz, anlaşılır yorumlar için bana destek olabilir, yorum yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.